Bugün 25 Aralık. Hava güneşli, arılar aktif uçuş yapıyor ve baktım polen de getiriyor. Son oksalik asit buharlaştırma yaptıktan sonra 5 arıya çekmecelerini takmıştım. Takılabilecek olan plastik tabanlı olanlara takıp varroa kontrolü yapmak için. Bir de Tropilaelaps gelmiş mi gelmemiş mi bir ön bilgim olsun diye inceledim çekmeceleri. Yani bu 5 arıda Tropilaelaps zararlısı yok. Yani henüz daha Trabzon'a ulaşmamış. Yalnız varroalar öyle gürbüz ki vicdansızlar. Bu arı ön tarafta salkım olmuş. Şunların büyüklüğüne bak. Arıyı yavrusuz yakalamak çok önemli. Zaten Tropilaelaps mücadelesinde de en çok tavsiye edilen arılara bir yavrusuz dönem sağlayıp ilaçlama yapmak. Benim bunu birkaç yıl öncesinden yaptığım bir uygulama vardı. Yani mantık aynı. Ana arıyı üst kata hapsediyordum. İki çerçeve ile. Aşağıdaki yavrular doğduktan sonra ana arıyı aşağıya alıyordum. Üstteki çerçeveleri ise ya onların da doğmasını bekliyordum ya da imha yöntemine gidiyordum. Görünen o ki herkes o tip bir mantığa dönecek. Uygulamalar farklı olabilir ama yapılması gereken arıya yavru tatili yaptırmaktır. Çünkü arının doğasında da mesela oğul verdiğinde virüslerden, varroalardan temiz bir şekilde yeni başlangıç yapar. Tropilaelaps'in de doğal konakçısı olduğu Güneydoğu Asya arıları nektarı takip edip ilerleyen arılar, yuvasını terk eden arılar. Büyük ihtimalle o yüzden başarılı olmuşlar kendileri doğal ortamlarında. Bu şekilde yavru tatili yaptırıp ya da yavrusuz dönem yakaladıktan sonra yapılan ilaçlarda, yani arıyı manipüle edip de, ben bunu baldan sonra yapıyordum zaten. O şekilde yapılan ilaçlamalarda başarı sağlanır. Arıcıların çok fazla endişe etmesine gerek yok ama yani teknikleri de öğrenmeleri lazım bence. Evet. Hangisinde daha net görünüyordu?
Bunların yaşam sıvısını emmiş olduğu yavru arılar büyüdükleri zaman normal ömrünü tamamlayamadan ölüyorlar. Kuluçka sıcaklığı kolonide sağlanmıyor. Yavru çürüklüğü başlıyor. Nektar toplama yeteneği azalıyor. Her türlü musibetin temeli bu. Ve açlık.